Ritmik sayma ve üçer üçer ritmik sayma yapıyoruz. Tamam mı? Şimdi bu kutuları görüyorsunuz. Seksek oynuyoruz ya. Hani biz seksek oynuyoruz. Evet. Seksek oynayarak en çabuk otuza kadar giden, ikişer ikişer sayarak giden o grubu bitirmiş oluyor. Yani önce arkadaşınız bitirecek, bitti diye bağıracak. Sonra ikinci arkadaşlarınız, üçüncü arkadaşınız da bitiriyor. İlk kim bitirdiyse o grup kazanmış oluyor. Anlaştık mı? Tamam. Evet, şimdi ben başla dediğimde başlıyoruz. İkişer ikişer. Unutmuyoruz. Çok hızlı olmamıza gerek yok. Ama kutuların içerisindeki sayılara basmanız önemli. Başla dediğimde. Başla.
İki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on altı, yirmi, on sekiz,
Evet. Hayır, ikişer ikişer. Kızım on sekizden neye atlayacaksın Yağmur?
yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi dokuz, bitti. Yirmi altı, yirmi bitti.
İyi söyle. yirmi iki.
Şevval başla.
yirmi altı, yirmi sekiz. Evet.
Öğretmenim Yiğit bitti demeden mi?
Tamam, tamam, tamam. Tamam. Yavaş biraz daha.
yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi sekiz, yirmi sekiz. Hemen yerlerimize gidelim hadi.
Evet, geçin şimdi başa. Başa dönelim. Evet, şimdi önemli değil, önemli değil, önemli değil. Yağmur bak düzgün ol. Acele etme, yavaş yavaş lütfen. Evet, şimdi üçer üçer ritmik sayma yapıyoruz, tamam mı? Yine aynı şekilde. İlk hangi grup bitirirse o kazanmış oluyor. Tamam. Başla dediğimde. Başla. Yavaş yavaş. üç.
Altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz, altı, üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, otuz, yirmi yedi, otuz.
dokuz, dokuz, Yağmur önüne bak. Tamam. Evet. yirmi yedi. Evet.
Bitti.
Evet. Yavaş yavaş Şevval, yavaş. Çocuklar yavaş yavaş.
Yo, yirmi dört, yirmi dört, otuz bitti. Otuz bitti.
Evet, o grup kazanmış oluyor böylece. Tamam, dönelim. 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 Şimdi ikişer ikişer ritmik sayma seksek, üçer üçer ritmik sayma seksek. Şimdi çocuklar ben çarpı tablosu soracağım. İkişer ritmik sayma yaptık ya ve üçer ritmik sayma yaptık. Bununla ilgili çarpı tablosunu soracağım. Anlaştık mı? En hızlı kutuya ulaşan ama seksekli değil. Normal bir şekilde örneğin soruyorum işte iki kere iki dört dediğimde dördün üstüne konuyor. Tamam mı? Anlaştık mı?
Evet.
Yiğit önüne dönsen. Evet. Evet. Başla dediğimde üç kere üç.
Dokuz dokuz.
Geçelim. Evet. iki kere yedi.
Yedi.
On dört.
Evet, geç. Güzel. Aferin. Tamam. üç kere beş.
Üç kere beş, on beş.
Berat sen söylemiyorsun. Arkadaşların kendisi buluyor. Tamam, geçelim. Geçelim.
Şövalye.
Evet. İskender. üç kere yedi. üç kere yedi kaç Fatma? Arkadaşınıza söyle. üç kere yedi.
Yirmi bir.
Olur öyle şeyler. Tamam, geçelim. Evet. Son iki arkadaşınıza sorup bitiriyoruz. iki kere dokuz.
Ben yaptım ben.
Evet. Tamam. Aferin Berat. Son soru. üç kere on. Evet, güzel. Aferin. Geçin bakalım. Tamam. Tamam. Hadi bakalım. Evet çocuklar. Güzel. Aferin size. Şimdi ikişer ritmik sayma oyunu oynadık. Üçer ritmik sayma, sayma oyunu oynadık. İkişerlerle, ikilerle çarpma işlemi, üçlerle çarpma işlemi yaptık. Gayet güzel oyunla. Zevkli miydi oyun? Güzeldi değil mi?
Evet.
Tamam. Teşekkür ederim. Hadi. Görüşürüz.